Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, üç aydan beri Minecraft oynamıyorduk. Aslında ben bu videoyu çektim de ilk başında bir e, şey oldu, hata oldu videoda. O yüzden tekrardan bir giriş yapıyorum sizlere. Ee, sesim biraz kötü. Ee, hastayım. O yüzden. Ee, o zaman videoya geçelim. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyuna geldik. Ee, birazcık şey yapalım. Ağaç toplayalım. Ya oyun öğretiyor bize, şurada şeyler çıkıyor. Ağaç top gerçekten güzel bir seri olacak ya. Benim için. Şurada öğrenmem var. Kapansın. Tamam. Minecraft bence güzel bir seri olacak. Ölmezsek. Ben de e, bu seride eğleneceğimizi düşünüyorum dostlar. Şöyle ağaçları kazalım. Tamam, kazdık. Şurada bir tane crafting table oluşturalım hemencik. Nasıl oluşturuyordu ben unuttum bu arada. Ha tamam. Tamam. Şunu da şuraya alalım. Bir tane şuraya. Ya olmuyor ki. Ha. Şimdi oldu. Tamam. Şunu da şuraya alalım. Tamam. Şimdi crafting table'dan şöyle bir şeyler oluşturalım. Çok zor oluyor. Şöyle. Çubuk nasıl yapılıyordu ben unutuyorum. Çok çabuk unuttum. Ha tamam, şöyle. Çünkü kendimiz yapmıyorduk aslında da. Güncel olan böyle. Oğlum çubuk nasıl yapılıyor unuttum bu arada. Ha tamam, oradan yapıyoruz. Ben de şuradan yapacağız zannettim. Tamam. Aldık çubuğumuzu. Şimdi kılıç yapalım. Şuradan kılıcımızı alalım. Şey de yapalım. Balta. Balta önemli olacak ağaçları kazmak için. Tamam. Şimdi bir sürü ağaç kazacağız. İleriki zamanlarda ev yapacağız. En son Minecraft videomda e, ev bulmuştuk. Ev değil de e, ıssız bir çölde şey vardı. Küçük kule vardı bir tane. Hatta altına gidince T N T'ler vardı gizli. İşte o videoyu çekmiştim en son. Eğlenmiştik. Çok eğlenmiştik de. Artık oyunda her şey gitti. Çocuklar görmüştük.
Odun falan varmış. Demir. Devam ediyoruz. Burada da madenlere gideceğiz. Şu an bilgisayarım benim şuradan Şunlardan kazalım ki daha güzel şey gelir. İsmi neydi? Tahta. Tahtalar çok lüks oluyor arkadaşlar. Evet, bayağı kazdık. Şimdi şu tepeye doğru gideceğiz. Bakın şurada bir sürü taş var. Orada kesin bir tane demir bulabiliriz. Evet, şu an dağa doğru çıkalım arkadaşlar. Umarım bir tane köy bulabiliriz. Şöyle hızlı koşalım. Çok yaratıcı. Şurada mağara mı var? Şurada, aa, tamam, şurada kömür bulduk. Ama ilk önce şuradan bir tane kazma. Dur bir dakika. Dur bir şey yapayım değil. Heh, tamam. Şunlardan alalım. Tamam, aldık. Şimdi çubuk yapacağız. Tamam, çubuk yaptık. Şuradan da bir dakika lan. Tamam. Ben de ne oluyor dedim. Niye gelmiyor dedim bu ya. Aklım çalışmamış nedense. Tamam. <clears throat> Bu hastalık çok kötü bir şey ya. Evet arkadaşlar, kömür kazmaya devam ediyoruz. Videonun birkaç yerini keseceğim. Ee, uzun olmasın video. Arkadaşlar daha fazla Minecraft serisinin gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar kanal bayağı bir büyüdü. iki yüz yirmi üç abone oldu. Şöyle azıcık hayvan keselim de.
Gel buraya. Tamam. Evet, şimdi birazcık daha dağlara çıkalım en iyisi. Koyun öldürmemiz lazım. Çünkü öyle uyuyabiliriz ancak. Canavarlar falan var. Tamam. Şu iyice yukarılara çıkalım. Burada maden var. Lan. Şansa bak. Zombi bana bakıyor. Bir dakika lan. Arkadaşlar orada bir sürü sandık oluyor, iki tane. Şuradan meşale yapalım. Tamam. Gördüğünüz gibi zombi sesleri geliyor. Duyabiliyorsunuz artık. Gel buraya bakayım. Sen bana kafa tutuyorsun. Örümcek var. Şöyle. Şöyle meşale koyalım. Örümcekler sabah sabah şey var. Ay zırh demiş. Bir deri. Saldırma. Oha oğlum, örümceklere bak. İlk önce şunu öldürmem lazım ya. Şöyle. Ya bunlar da çok çabuk zor kırıyor, çabuk ne? Dediğimiz gerçekleşti. Şuna bak, vay çakal vay. Sandığı alırım oğlum. Üf, üf. Ha zarar yok, tamam. Aa, vurma lan. Vurma. Aa. Bunlar neydi? Ha tamam ya, ben de salak gibi baltayla kazıyorum. Tamam. Üf. Şunlara bak.
Şunlara bak ya. Bir sürü şey var. Arkadaşlar bence bu Minecraft serisi bitmez çünkü bayağı şey bulduk. Köyde bulursak efsane olur. Çok sessiz kalıyorum, özür dilerim. Çok konuşasım yok. Uy, oğlum neler buluyoruz biz böyle. Şöyle kemikleri şu tarafa koyalım. Tohumlar önemli olacak. Şöyle eğer var. Eğer. <laughs> Ekmek. Şöyle sandıkları çalalım. Ama şey yok. Akşam olmuş lan. Biz burada savaşa savaşa akşam olmuş. Neyse. Şuradaki yerleri kapatalım biz. Ya meşaleler koyalım. Burası bugünlük e, bizim evimiz olsun. Ha, şöyle. Evimiz olsun bir günlük. Tamam. Böyle iyi oldu. Neler bulduk be. Bir tane at bulsak eğri taksak çok güzel olur. Gördüğünüz gibi. Şundan yapabiliriz tezgah. Ama yapmayacağım. Aslında şu kemik tozundan yapabiliriz. Ta, arkadaşlar sabah olsun, ben geliyorum.
Two hours later.
Evet arkadaşlar şu an e, evi düzenledim biraz. Şuraya crafting table falan ekledim. E, her şey çok fazla envanterim var. Birkaç tane taş aldım şu an. Daha akşam olmadı. Şurada hayır, iskeleton var. Dövelim mi onu azıcık? Nerede o şimdi? Ne yapıyor? Vuramıyor bir de. Salak. <laughs> Yemin ederim salak, nereye ateş ediyor bu? Bekleyeceğim.
Two hours later. A few moments later.
Neyse arkadaşlar, sabah olsun, bu sefer geleceğim. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Şu an ben çıkıyorum eve. Eve bir tane kapı yapacağım. Dur, kapı nasıl yapılıyordu ki? Bir dakika. Ee, kapı kapı kapı. Ben şuradan yazayım. Ha tamam, kapı orada. Ne lazım? Tamam. Yaparım. Şuradan. Ee, tamam. Kapı aldık. Altı tane kapımız oldu. Yanlışlıkla aldım bu arada altı tane kapıyı. Üstüne tıkladığımızda zaten geliyormuş kapılar. Tamam. Kapı artık daha güvenli ve teknolojik olacaktır. Şuraya kapımızı koyalım. Bence şimdiden çok geliştik arkadaşlar. Evet, dışarıya çıkalım. Artık macera yaşayalım dışarıda. Oo, bir sürü ok var. Yay da var. Bence yaşadık oğlum biz. Ve şimdi koyun bulmaya şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Şu manzaraya bakın. Çok güzel değil mi ya? Bence çok güzel. Şimdi koyun arayacağız. Şu yerlerde bir sürü koyun bulunur diye düşünüyorum. Oha, domuz ışınlandı. Şu domuzları keselim. Kaçma. Şu Minecraft'ta mobilde oynayınca şu tuşlar bana değişik geliyor. Şuradaki yön tuşuna tıklıyorum. Başka bir yere gidiyorum. Gördüğünüz gibi böyle çevirmesi falan çok zor. Ha, koyun var. İki tane yün çıkarsa yatak yapabileceğiz. İnşallah iki tane yün çıkar. Yok, bir tane yün çıkar. Bir tane daha koyun bulalım. Şansa bak. İki tane koyun çıktı. Aa, küçük koyun. Tamam, şimdi evimize gidelim. Şu ineği de öldürelim. Bunlar bize lazım oldu. Tamam, evimize gidelim şimdi.
Ya nereden gidiyorum ben? Tamam. Evimize geldik, şimdi yatağı yapalım. Sonra bölümü bitiririz arkadaşlar. Yatağımızı tam şuraya nereye yapalım? Ee, crafting table'ı bence şöyle bir koyalım, yatağımızı buraya koyalım. Bir dakika. Ha, crafting table burada olacak. Şimdi yatağımızı yapalım. Tamam. Buradan da şöyle. Tamam, bence çok güzel oldu. Fırın yapalım. Fırın. Ama birazcık daha taş kazalım. Tamam. Şurası bizim maden yolumuz olsun. Şurayı da alalım. E şöyle fırın yaptık. Fırınımızı tam da şuraya. Bir dakika. Fırınımızı tam şuraya. Aynen, bence güzel. Yok lan. Burası kötü oldu. Şuraya yapalım bence fırını. Ha, tamam, burası güzel. Şimdi şuraya bir dakika lan, fazla oldu bu. Tamam. Şuraya tam şu kadarcık bir. Tamam. Pişirelim. Sonra yiyelim. Bölümü bitiriyorum arkadaşlar. Gerçekten bu bölümde bayağı hızlı geliştik. Çok güzel oldu. Böyle bir evimiz oldu. Gerçekten çok güzel. Yatağımız oldu. Fırınımız, crafting table. Sandığımızda bir şey var. Çok şanslıydık bu bölüm.
Ee, umarım yeni bölümlerde daha şanslı oluruz. Oyunu bitirmeye doğru gideceğiz. Bitirebilecek miyiz acaba? Evet. Yiyelim şunları. Puan da geldi. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.